Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugün sizlerle temel analiz açısından güçlü hisselerin neler olabileceğini ve bir puanlama metoduyla bunları nasıl tespit edebileceğimiz konusunu biraz incelemeye çalışacağız. Bu incelememizi FastWeb Mali Analiz Pro üzerinden yürütmeye çalışacağız. Ben bunun gerçekten bu özelliğini çok seviyorum. Şirket puanlama bölümünde istediğiniz kriterlerle beğendiğiniz şirketleri tespit edebilme şansını bize vermişler. Şimdi şirket puanlama bölümüne basarak istediğimiz şirketleri bulmak için bir araştırma yapmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar burada yüzlerce farklı kriter mevcut. Yani siz isterseniz satışların büyümesi şeklinde bir kriter yürütebilirsiniz veya esas faaliyet karının büyümesi konusunda veya yine değerleme oranları kapsamında fiyat kazanç gibi, FDFOK gibi oranları kullanarak puanlamalar yapabilirsiniz. Şimdi ben genel olarak bir puanlama metodu geliştirdim ve kendimce birkaç kriter koydum ve bu kriter ışığında temel analiz açısından, yani bunları sağlayan şirketlerin güçlü olabileceği ve uzun vadede daha iyi kazandırabileceği bir varsayımıyla bir analiz, bir araştırma yapmış olacağız. Şimdi ben buraya arkadaşlar temeli güçlü hisseler adı altında bir puanlama metodu belirledim ve bu metodun içerisinde 6 adet farklı kriter mevcut. Ve bu kriterleri baştan sayacak olursak, birincisi öz sermaye büyümesi. Yani bu öz sermaye karlılığı değil, bunu karıştırmayalım. Öz sermaye büyümesi, yani şirketin tüm varlıklarından borçlarını çıkardığımız zaman ortaya kalan şirketin kendi sermayesinin, yani öz sermayesinin yıldan yıla büyümesini bize gösteriyor ve buna verdiğimiz ağırlık da diğerleriyle eşit olacak şekilde %16 arkadaşlar. Yani buradan alacak bir puan, yani bunun yüksek olması toplam puan içerisindeki katkısı %16 olacaktır. Siz bunu örneğin 10 farklı kriter yaptığınız zaman eşitlemek isterseniz %10'a getirebilirsiniz. Ama bizim burada 6 tane kriterimiz olduğu için 2 tanesine %16, temettüye %20, geri kalanına da 16, 16, 16 şeklinde verdik ve bunun toplamı 100 olması gerekiyor. Şimdi ikinci kriterimize baktığımız zaman burada da bir değerleme çarpanı olan, yani şirketin ucuz mu yoksa pahalı mı fiyatlanıyor sorusuna cevap aradığımız bir kriteri buraya ekledik ve bu da fiyat kazanç oranını temsil ediyor. Buna da yine %16'lık bir ağırlık verdik ve bunun azalması bize puan getirecek. Bu şekilde bir şartlandırma yapılmış oldu. Temettü verimi kısmına baktığımız zaman buna biraz daha değer vermiş olduk. Temettü veriminin yüksek olmasının sebebi de, temettü verimi daha önceki videolarımızda da izleyenler bilirler. Genellikle yani makul seviyede olan şirketler bir sigorta görevi görebiliyor ve gerçekten de temettü ödeyen şirketlerin yatırımcılar tarafından daha bir talep görüldüğü yönünde görüşler mevcut ve bu kapsamda iyi bir değerlemeye konu olabiliyorlar. Diğer bir konu ise mali borç bölü aktif oranı. Burada da şirketin aşırı bir borç yükünün olmamasını araştırıyoruz. Yani bu aradığımız şirketler arasında öz sermaye büyümesinin olması, fiyat kazanç oranının düşük olması, temettü veriminin yüksek olması ve mali borç bölü aktif, yani aktifler içerisindeki mali borç, finansal borç diyerek geçer, oranının düşük olmasını biz istiyoruz. Buradaki 5. kriterimiz ise ROIC dediğimiz, yani Return on Investment Capital, yani Türkçesi sanırım yatırılmış sermaye gibi bir şey oluyor. Yani şirketin yaptığı yatırımdan ne kadar NOPAT ürettiğini, yani Net Operating Profit After Tax oluyor sanırım. Yani vergi sonrasındaki net faaliyet karının üretildiğini bize gösteriyor. Genellikle şirketin verimli olup olmadığını bize gösterir. Ben bunu öz sermaye karlılığından daha fazla sevdiğim bir orandır ve analizlerimde gerçekten kullanırım. Yani yüksek ROIC değeri üreten şirketlerin uzun vadede daha çok kazandırdığı ve büyüdüğü, değer ürettiği konusunda güçlü çalışmalar mevcut. Ve en sonuncusu da öz sermaye karlılığı. Bu hepimizin bildiği Return on Equity dediğimiz, yani şirketin net dönem karının öz kaynaklara bölünmesi ile oluşan kısım. Bu bir filtreleme değil. Yani burada herhangi bir filtreleme yapmıyoruz. Örnek veriyorum, fiyat kazanç oranı onun altındakileri bize burada listelemeyecek. Bize burada yaptığı şey fiyat kazanç oranının düşük olan şirketlere yüksek puanlar vererek sıralamalarda üste çıkmasını sağlamak. Yani aslında bizim burada yaptığımız şey bir şirketin, yani bu sonucunda, bunun araştırmanın sonucunda önümüze gelen şirketleri direkt olarak yatırım yapmak şeklinde değil, bu şirketleri bir inceleme kapsamına almak şeklinde bizim incelememiz gerekiyor ki bu en faydalı olanıdır ve uzun vadede bunu yapan da gerçekten kazançlı çıkacaktır bu kapsamda. Şimdi burada demin de dediğim gibi öz sermaye büyümesine %16, fiyat kazanç oranında %16, temettü verimine %20, mali borç bölü aktif %16, ROIC ve öz sermaye karlılığına da yine %16 şar vermiş bulunduk. Modelimizin adı temel açısından, yani temeli güçlü hisseler. Sektör ve endeks seçimini bunu BIST 100 yapıyorum. Bunu BIST tüm yapmamamın sebebi arkadaşlar, yani bazen farklı puanlamalara sahne olabiliyor. Örnek veriyorum, bir kar patlamasından ötürü öz sermaye büyümesi çok fazla olabiliyor. Bu da bizim sıralamamızı bazen manipüle edebiliyor. Bu kapsamda ben bu incelemeyi BIST 100 içerisinde yapacağım ve bu hesap dönemi de yine 2020-12 olacak arkadaşlar. Yani güncel olanı biz burada yapıyoruz. Şimdi hesaplaya bastığım zaman bana bu 6 kriter içerisinde BIST 100 içerisinde yine ve 2020'nin son çeyreği bilançolarını dikkate alarak bir sıralama yapmış olacak. Tabii bu karşımıza ilk geldiğinde Z'den başlıyor. Yani sondan Z'den A'ya doğru bir sıralamaya girmiş oluyor. Biz bunu puanını en yukarıdan en düşüğe şeklinde yapıyoruz ve karşımıza 70 puanla en yüksek akgrt, yani Aksigorta gelmiş oluyor. İkinci sırada İşmenkul, 3 Kozal, 4 Alkim, Tofaş, Türk Traktör, Anadolu Efes, Bimaş, Egen ve Alcatel şeklinde bir sıralama mevcut. Yani bunun detaylarına baktığımız zaman genellikle bakın özellikle Aksigorta'nın bilanço yapısı biraz farklı olduğu için ROIC oluşmuyor olabilir. Burada 0 olarak gözükmüş ama burada da öz sermaye karlılığının çok yüksek olduğunu ve öz sermaye büyümesine de yine yüksek olduğu ve daha çok fiyat kazanç oranının çok düşük olmasından mütevellit puanın biraz artmış olduğunu görüyorsunuz. Ama yine de bu iyi bir şirket olduğunu bize gösterebiliyor. İkinci sırada İş Menkul'ü görüyoruz. Bakın burada FK 6,20 olarak göstermiş. Öz sermaye büyümesi %72, temettü verimi %2, mali borç bölü aktif %11, ROIC 53 olarak bulunmuş ve öz sermaye karlılığı da %62. Yine aşağı doğru indiğimiz zaman Kozal, Alkim diye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bu neden önemli? Bu bize şunu gösteriyor. Yani bu en azından bu demin yukarıda yaptığımız filtreleme bize bir kere kötü şirketleri, değer üretmeyen şirketleri bize elememizi sağlıyor.
Evet, belki büyük bir fırsatı kaçırıyor olabiliriz. Ama yine de borsada en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar para kaybetmemektir. Yani biz Türkiye'nin güçlü şirketlerine, kar üreten, değer üreten, nakit üreten şirketlerine yatırım yapmamız bizi daha karlı çıkaracak. Tabii şimdi bunlar sihirli oranlar değil. Yani bunlara yatırım yaptığımız zaman bir ay içinde çok fazla para kazanmayacağız veyahut bir hafta içinde çok zengin olmayacağız. Buradaki önemli konu uzun vadeli bakış açısına sahip olabilmek. Yani buradaki şirketleri hepimiz bulabiliriz arkadaşlar. Yani ben de bulabilirim, sizler de bulabilirsiniz. Yatırım yapmaya çok deneyimli olmayan kişiler de yani bu 10 dakika içerisinde güçlü şirketleri bulabilirler. Yani bunlar gizli saklı şeyler değil. Ama buradaki önemli konu, yani iyi bir yatırımcıyla kötü bir yatırımcıyı veya ortalama bir yatırımcıyı birbirinden ayıran konu tamamen buradaki davranış metodundan gelir. Yani siz bu şirketleri belki uzun vadeli diye alırsınız ama bir ay sonra satarsınız. O zaman bir anlamı kalmayacaktır. Ama gerçekten akıllı bir yatırımcı, yani bu işi bilen bir adam bu şirketlere yatırım yaptıkları zaman buradaki değerlemeler, buradaki öz sermaye büyümesi, ROIC dediğimiz oranlar, yani temel açıdan bir büyümenin bozulmadığı veyahut hikayenin bozulmadığı sürece tutan kişiler gerçekten hepimizin önüne geçmiş olacak. İşte bizim bunu başarabilmemiz gerekiyor. Yani ben bunu belki burada söylüyorum ama mutlaka birçoğumuz yapmayacağız. Ama yapabilecek kişiler belki geleceği şekillendirecek. Şimdi bunu tabii geçmişe yönelik de yapabiliyoruz. Yani örneğin şu anda 2020'nin son çeyreğinde burada mevcut şirketleri görebiliyorsunuz. Şimdi mevcut şirketlere baktığımız zaman zaten Türkiye'nin lokomotif şirketleri dediğimiz şirketleri biz burada görmemiz mümkün. Bakın burada Tofaş var, Türk Traktör var, Anadolu Efes var, Alkim var, İşmenkul var, son zamanların çok iyi hissesi. Bimaş var, Bimaş ki Türkiye'nin en büyük perakende gıda şirketlerinden bir tanesi. Egen var yine burada, Alcatel. Yani bu şirketler gerçekten özel şirketler arkadaşlar. Bunun yani Türkiye'nin büyümesine sebep olan, Türkiye'yi şekillendiren şirketler. Şimdi biz bu araştırmayı 2010 yılında yapıyor olsaydık nasıl olurdu? Yani bu soru gerçekten mühim bir soru. Çünkü burada şunu arıyoruz. Yani evet, şu anda tamam bu şirketleri bize verdi ama geçen yıllarda, yani 2010 yılında örneğin biz bu analizi yapsaydık yine temeli güçlü hisseleri bize verebilecek miydi? Yoksa batıp giden şirketleri mi bize verecekti? Şimdi tam bundan 10 sene öncesine gidersek, yani 2020'nin şu an son çeyreğindeysek 2010'un son çeyreğine gittiğimiz zaman bakalım hangi hisseler varmış. Bakın buradan tıkladığımız zaman yine Z'den A'ya doğru bir sıralama yaptı. Biz bunu yukarıdan aşağı yaptığımız zaman bakın birinci sırada Oyak Çimento'yu verdi. İkinci Kozal, Netaş, Ford, İpeke, Bimaş, Pınar Süt, Türk Telekom, Tüpraş ve Aselsan. Şimdi burada tabii ki belki iyi bir performans göstermeyen şirketler de olabilir. Örneğin Oyak Çimento bildiğim kadarıyla çok iyi bir performans göstermiş bir şirket değil bu süre boyunca. Ama şimdi bakalım. Şimdi Oyak Çimento'yu baktığımız zaman bakın 2010 yılından bu yana çok da bir performans gösterememiş. Hatta bir değer kaybını bile enflasyonu kattığımız zaman görebiliyoruz. Ama bunun yanında biz bir çeşitlendirmeye yoluna gideceğimiz için, yani biz burada bir veya iki hisseyi değil, buradaki belki 10 hisseye, 15 hisseye bir çeşitlendirme yoluna gittiğimiz zaman bakın burada Ford Otosan'ı da yakalamış oluyoruz. Veyahut Kozal'ı da yakalamış oluyoruz. Mesela Kozal'a bakarsak, yani 2010 yılında Kozal'a yatırım yapma fırsatını belki elde etseydik şu anda paramız 8-9 katına çıkmış olacaktı. Bunun yanında örneğin Ford Otosan'a baktığımız zaman bakalım bundan 10 yıl önce yatırım yapılmış olsaydı 10 liralarda belki yatırım yapma fırsatı bulabilecektir buradaki yatırımcılar. Örneğin düzelti dediğimiz zaman, yani Buradaki temettüyü de düzeltmeye bastığımız zaman bakın genel olarak yani 2010 yılında 7 lira maliyetle bu şirketi yatırım yapabilme fırsatımız varmış o dönemde. Baktığımız zaman neredeyse bakın 32 katına çıkmış bir şirkete yatırım yapma fırsatımız olabilirdi. Tabii bunların hepsi dediğim gibi uzun vadeli bir bakış açısıyla yalnızca mümkün olabilir. Veya diğer taraftan İpek'e yine BİMAŞ, bakın BİMAŞ'a yatırım yapabilme fırsatımız olacaktı. Belki bu araştırmayı 10 yıl önce yapıyor olsaydık. Şimdi BİMAŞ'ı yaptığımız zaman bakın 2010 yılında 3 liralardayken şu anda 69 liralarda, yani 21 katına çıkmış olduğunu görüyorsunuz. İşte burada arkadaşlar mühim olan beklemek. Yani burada bu araştırmayı tabii bu şimdiden konuşmak kolay. Yani geçmişe yönelik yaptığımız zaman evet belki 20 kat 30 kat gitmiş hisseler olabilir. Ama şimdi biz bunu şu anda yaptığımız zaman, yani 2020'nin son çeyreğinde bunu yaptığımız zaman bakın bu sefer karşımıza demin de dediğimiz gibi şirketler çıkıyor. Yani bunlar da geleceği şekillendirecek şirketler olma ihtimali güçlü. Yani burada Kozal, İsmen, Aksigorta, Alkim, Tofaş, Türk Traktör, Bimaş, Egean, yani bunlar hala hala güçlü hisseler ve gelecekte değer yaratması muhtemel hisseler. Çünkü bakın yani %62 ROIC, düzeltiyorum öz sermaye karı %89 ROIC üreten, %30 ROIC üreten, %34 yine üreten, %59. Yani bunlar mühim şeyler. Bu şirketlere yatırım yapabilirsek uzun vadede ama gerçekten beklemek şartıyla, yani burada bir sabır göstererek uzun vadede gerçekten büyük sermayeler elde edebilirsiniz. Hatta kimilerimiz belki biraz daha şanslı olanlar gerçekten sermayedar, yani büyük Türkiye'nin belki de zengin kişilerinden, sayılı kişilerinden bir tanesi olabilirler. Ama tabii dediğim gibi bu tamamen psikolojiyle alakalı. Bunu başarabilecek çok çok az kişi var. Yani burada uzun vadeli yatırım yapıyoruz deyip bu şirketlere yatırım yapan kişiler bile belki de 1-2 ay içerisinde bu yoldan vazgeçeceklerdir ama vazgeçmeyen insanlar yarınların adamı olarak gösterilecekler ve gerçekten bu insanlara imrenerek bakılacak. O yüzden arkadaşlar şimdilik biz bu analizi yaptığımızda, yani şu anda mevcut 24 Mart 2021 tarihinde önümüze çıkan bakın hisseler bu şekilde: Aksigorta, İşmenkul, Kozal, Alkim, Tofaş, Türk Traktör, Anadolu Efes, Bimaş, Egen ve Alcatel şeklinde. Bunlar bize gösteriyor ki yani yukarıda saydığımız 6 orandan görece olarak yüksek puan almış Türkiye'nin lokomotif şirketlerinden ve temel analiz açısından güçlü hisseler dediğimiz hisseler. Bu şirketlerden bir sepet oluşturarak uzun vadede bir değer yaratabilirsiniz. O yüzden bunları sizler de inceleyin. Direkt hisseyi alma yoluna gitmeyin. Bunları inceleyin, araştırın ve kendi kararlarınızı kendiniz veriniz ve emin olun gelecek çok çok daha iyi olacaktır bugünden. Bu kapsamda benim temel analiz açısından güçlü hisselerini incelediğimiz bölüm bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğen butonuna tıklayabilir, bizi destekleyebilirsiniz. Videonun sağ alt köşesinde bulunan katıl butonundan da bize destek olup yine katıl butonu içinde yayınladığımız videoları izleyebilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.